Engulfing desen indikatörü farklı platformlar için TradingFinder sitesinde sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için indikatör dosyasını indirip grafikte uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar indikatörün nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek indikatörü uyguluyoruz. İndikatör çalışmaya başladığında yükseliş ve düşüş engulfing desenlerini tanımlayıp çizmeye başlar. İndikatörün çalışma şekli daha iyi anlamak için hareketli ortalamayı kullanarak açıklanır. Hareketli ortalamayı grafiğe ekliyorum. Hızlı hareketli ortalama için beş dönemlik yeşil bir renk seçiyorum ve üçüncü çizgiyi belirliyorum. Yavaş hareketli ortalama için yirmi dönemlik mavi bir renk seçiyorum ve dördüncü çizgiyi belirliyorum. Hızlı hareketli ortalama, yavaş hareketli ortalamanın altına düştüğünde ve bir yükseliş engulfing deseni tanımlandığında indikatör bu deseni mavi bir kutu ile gösterir. Hızlı hareketli ortalama, yavaş hareketli ortalamanın üzerine çıktığında ve bir düşüş engulfing deseni oluştuğunda indikatör bu deseni kırmızı bir kutu ile gösterir. Grafikte bize gösterir. Ayarlar bölümünde giriş seçenekleri bulunmaktadır. İlk kısım, hızlı hareketli ortalamanın dönem ayarları ile ilgilidir ve varsayılan olarak beş sayısına ayarlanmıştır. Sonraki kısım, yavaş hareketli ortalamanın dönem ayarlarıyla ilgilidir ve varsayılan olarak yirmidir. Düşüş engulfing deseninin rengi, yükseliş engulfing deseninin rengi ve nihayetinde indikatörün özel şablonu ile ilgilidir. Bu şablon dört farklı seçeneğe sahiptir. Auto, Light, Dark ve Custom. Auto seçeneğini seçtiğinizde yalnızca mumların rengi değişir. Yükseliş mumları açık yeşil, düşüş mumları ise açık kırmızı olur. Light seçeneğiyle grafikte açık bir şablon seçilir. Grafiğimde uygulanan şablon budur. Sonraki kısım Dark şablonudur. Bu, grafiğinizde karanlık bir şablon seçer. Son olarak Custom seçeneği kişiselleştirilmiş bir şablonunuzu saklar ve yalnızca indikatörü grafikte çalıştırır. Örneğin ben karanlık şablonu seçiyorum ve düşüş engulfing deseninin rengini mavi, yükseliş engulfing deseninin rengini yeşil olarak değiştiriyorum. Değişiklikleri kaydettikten sonra karanlık şablon grafiğimde uygulanmış oluyor.
Düşüş engulfing desenlerinin kutu rengi mavi, yükseliş engulfing desenlerinin kutu rengi ise yeşil olarak değişmiştir. İyi arkadaşlar, bu indikatörün eğitiminin sonuna geldik. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan memnuniyet duyarız.